Merhabalar sevgili dostlar. Bugün bir spor hisseyi yapalım dedik arkadaşlar. Biraz spor hisselerini bayağıdır yapmadık. Bütün spor hisselerini burada şimdi sizlerle beraber yapmaya çalışacağım. Önce bir yasal uyarımızı bir yapalım. Bir yasal uyarımızı bir yapalım arkadaşlar. Burada anlatan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı görüyorsunuz. Biz burada kendi şahsi görüşümüzü sizlerle paylaşıyoruz. Siz ister alırsınız, ister almazsınız. Kendiniz de araştırıp öyle karar verin. Evet, ilk önce flash hisse Trabzonspor'la başlayalım arkadaşlar. Trabzonspor'un dün e, yapmıştım. Bugün bir daha üstünden geçeyim. Bütün spor hisselerini yapacağım. Tek Trabzon'u yapmıştım. E, şimdi baktığınız zaman Trabzonspor'da e, bu hafta e, çok güzel yükselişler oldu. Borsamızın e, iyi kötü kapatmasına rağmen Trabzon hissesi iyi yükseldi bu hafta. Yani yükselirken e, düzeltmelere gitti Trabzon hissesi. Yani güzel yükseldi bu, bu hafta. Hacimli şekilde yükseliyor. Bakın şurada dirençlere takılıyor. Bakın şurada üç altmış üçler bir daha çekiliyor. üç ellide kapatıyor. Tekrar üç altmışta açıyor. üç altmış altıya gidiyor. Tekrar üçe, üçe, üç altmışta kapatıyor. üç altmış dörde çıkıyor. Hatta üç altmış yediyi zorluyor. Tekrar çekiliyor. Ve son günde artı yedi yaparak, yani zirvede kapatarak, yani bir türlü tavana gidemedi. üç yetmiş dört tavandı. Ama Trabzonspor'da güzel formasyon görüyoruz arkadaşlar. Yani baktığınız zaman şu büyük bir çanak şeklini, büyük bir çanak şeklini bakın şuradaki şuradaki dört altmış sekizlik bir çanak, büyük bir çanağı kısa sürede ben e, kendi bu kendi şahsi görüşümdür. Trabzonspor bu çanağı zorlayacak. Yani lig başlamadan e, lig başlamadan e, tabi biliyorsunuz beklentiler her zaman satın alır, alınır. Lig başlamadan bu çanağı yapacağını düşünüyorum ben dört altmış sekize. Ama şimdi ilk önce şunları bir görmemiz lazım. Destekleri, dirençleri. Şimdi baktığınız zaman üç kırkta güçlü bir desteği var. Pazartesi açılışta alsatçı arkadaşlar için üç kırk beklenebilir. Geriye çekilebilir. üç kırk güçlüdür. Yani üç kırka kadar inebilir. Ama e, tabii şurada üç ellisi de var. Yani üç elli de geri çekilme olarak üç elli bir destek daha var. Onu da şuraya yazalım. üç elli de iyi bir destek. Yani oradan da e, e, dönüp yukarı kendini tekrardan yukarı doğru e, çıkabilir. Yani Trabzon'da alsatçı arkadaşlar için üç elli ve üç kırkı bekleyebilirler. Ama uzun vadeci arkadaşlar elinde tutsunlar. Uzun vadeciler için. Ee, şurada Bakın tam e, Fibo'nun üstünde kapattı. Fibo'ya değdi, aşağı geldi. Yani üç altmış altı, üç altmış yedi bir Fibo'su var. üç altmış yedi zaten üç altmış altıda kapattı. Fibo'ya değdi, geri geldi. Bu Fibo'yu kırdıktan sonra zaten yukarıda ilk önce üç yetmiş altı bir direnci var. Akabinde üç seksen beş. Bu iki direnci kırabilir tabii. Hızlı bir şekilde kırarsa zaten yukarı doğru gider. Tavana doğru gider Trabzon. Yani bizim şuradaki yukarıdaki yükseliş trendi on dört otuz yedi, dört otuz yedi Fibosuna kadar gider. Şu anda her şey olumlu Trabzon'da. Şu anda transferlerde geldiği takdirde biliyorsunuz bugün bir Ukrayna hareketliliği vardı. Ukrayna e, yöneticilerinden bir tanesi Ukrayna'ya uçuş yapıyor. E, tabii sağa gösterip sol vurabilirler. Şu anda Charlotte da belirsiz gelip gelmeyeceği. Ama Trabzon her ihtimale karşı bir, bir B planı var. Sorloth gelmese bile e, Ukrayna'daki yatırım olarak, yani e, bir yatırım amaçlı bir transfer yapacak ve iki transfer daha yapacak. Dediğim gibi forvet olmak üzere. Şimdi e, biz pazartesi Trabzon'da bunları e, bekleyelim. üç elli desteğine kadar çekilebilir. Pazartesi günü üç elli olumludur. Hatta üç kırkta olumludur. üç kırka kadar da kendine çekebilir. üç kırktan aşağısı e, biraz sıkıntıya girer arkadaşlar. Yukarıda da e, dediğim gibi üç kırk iki bakın Fibo'su var altlarda. Yukarıda üç yetmiş altı, üç seksen beş, bunlara dikkat edin. üç yetmiş altı, üç seksen beş bu aralıkta kapanışlar yaptığı takdirde hafta içi hedef kısa vadede hedefi dört altmış sekiz lira arkadaşlar. Yani Trabzonspor'da bu hafta da yükselişe devam edeceğini öngörüyoruz. Şu anda benim tabii ki kendi şahsi görüşüm. Siz e, herkes kendi kararını kendi e, verebilir arkadaşlar. Onun için e, ben Trabzonspor'un hisse olarak e, alınabilecek hisse olarak görüyorum. Şimdi e, Fener'e bakacağız arkadaşlar. E, Fener'e baktığımız zaman, Fenerbahçe'ye baktığımız zaman şu anda Fener'in olumlu tarafı otuz beş elli desteği var. Güçlü bir desteği var otuz beş elli. otuz beş elliden aşağı salmaması lazım. Yani otuz beş elli güzel bir trend. Yükseliş trendine girmesi için. Ve yukarıda otuz altısı bir otuz altı yetmiş bir direnci var. Güçlü bir direnci var. otuz altı doksan fibosu var. Yani şu otuz altı doksanın üstüne attığı takdirde otuz altı doksanın üstüne attığı takdirde e, yukarıda otuz yediler direnç olarak çıkıyor bizim karşımıza. otuz yedi otuz altı e, aralığı güzel yükselişler gelebilir Fenerbahçe'de. E, dediğim gibi o da şu anda hazırlık maçlarında iyi görünüyor. Şu anda bütün zaten geçen seneyi biliyorsunuz transferlerden fiyatlamıştı. on bir liralardan elli liralara kadar gitmişti. Transfer şampiyonu oldu. Bu sene biraz daha temkinli başladı Fenerbahçe. Ve dediğim gibi otuz beş elli aşağısı sıkıntı olur. Yani otuz beş elliye kadar e, Fener geri çekilebilir. Oradan tekrardan yukarı doğru e, çıkma olanağı var. Ama ilk etapta e, dediğim gibi İlk etapta Fibosu olarak otuz altı yetmişlik bir direnç. Bu otuz altı yetmişi kırdığı takdirde yukarıda bizi bekleyen e, dirençler var. Bakın sırasıyla otuz altı seksen ve güçlü bir direnç olarak da otuz yedi lira var. Yani bu otuz yedi lira geçtikten sonra Fenerbahçe'de güzel yerlere gelecektir. Bizim de kısa vadede Fener'de beklentimiz kırk lira arkadaşlar. Yani kısa vadede kırk liraya Fener sezon başlayana kadar gidebilir. Dediğim gibi alsatçı arkadaşlar otuz beş lirayı beklesinler. otuz beş liraya gün içerisinde düşmezse alınabilir. Yani otuz beşin altına inmediği takdirde Fenerbahçe alınıp beklenebilir. Yani şu andaki alsat arkadaşlar için olumlu bir grafik görünüyor. Galatasaray'a geçtiğimiz zaman Galatasaray'da da durum şu anda Galatasaray'daki duruma bakalım. Galatasaray'da da güzel bir formasyon görünüyor arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman üç altmış sekizlik bir güçlü bir desteği var burada. üç altmış sekiz bir destek var. Güçlü. Buraya kadar da salabilir ve yukarıda Fibosu olarak da Fibo olarak da üç seksen üçlük bir direnci var. Güçlü direnci var ve üç seksen yedi Fibosu var. Bunun üstüne attığı takdirde Galatasaray'da üç seksen üçün yukarı hızlı bir şekilde çıkacaktır. üç doksan beşler. Bizim hedefimiz dört liralar arkadaşlar. dört liraya kadar kısa vadede lig başlayana kadar dördün üstüne atacaktır. Ama ilk önce dediğim gibi şurada üç seksen üç bir güçlü direnci var. Bu direnci kırıp yukarıdaki e, üç seksen yedi Fibosunu geçmesi lazım. üç seksen yediyi de kırdığı takdirde e, Galatasaray'ın da önü açık. Baktığınız zaman e, Galatasaray'ın da önü güzel görünüyor. Yani Avrupa'dan elenmesine rağmen e, güzel bir e, grafik görüyoruz Galatasaray'da. Ama dediğim gibi benim ilk önce burada e, üçe altmış sekizler Fibosu var. Onun altına düşmeyecek. Güçlü bir destek. üç yetmiş sekiz ve üç seksen yedilik bir Fibo var. Bunları kırması lazım. Yani biz üç yetmiş sekizde altına düşmeyecek. üç seksen yedinin de üstüne atacak. Yani üstüne attığı takdirde üç seksen yedinin ama ilk önce bir üç seksen üçlük bir direnci var. Güçlü bir direnç. Bunun üstünde kaldığı kap-, kapanışlar yaptığı takdirde kendini dört liralar olarak benim kısa vadede dört liralık hedefi görüyorum. Ve şey olarak da ben dört yirmi iki Galatasaray'da hedef fiyatımız olarak dört yirmi iki kısa vadede e, hedef fiyat dört yirmi iki olarak biz Galatasaray'ı da buraya yazalım arkadaşlar.
Ve Beşiktaş'a geçelim. Şimdi Beşiktaş'a geçtiğimiz zaman Beşiktaş'ın da güzel bir formasyon denemesi var. Şu anda baktığımız zaman altı otuz altı, altı otuz güzel bir destek, güçlü bir destek. Yukarıda altı yetmiş bir direnci var. altı elli beş ilk önce altı elli beş ve altı yetmiş dirençleri var. Bunları kırdığı takdirde yukarıda altı doksanlık bir direnci daha var. Ve hızlı bir şekilde bizim de beklentimiz Fener Beşiktaş'tan yedi yirmi altı yedilere kadar çıkma olanağı var. yedileri deneyecektir. Lig başlamadan yedi üstüne atacaktır. Bu son transferi de olumlu gelirse e, biliyorsun Alex Teixeira, o da gelirse Beşiktaş'ta yedinin üstüne lig başlamadan yedi lirayı bulacaktır.